Evet, hepinize merhaba köpekler. Bugün karşınızda Warden Avı'nın yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün karşınızda Warden... Neyse işte sorgulamayın. Bugün Warden'ı çok fena mahvedeceğiz. Onu sinir edeceğiz. Biliyorsunuz önceki bölümde yani 3'te yok etmiştik. Böyle paramparça etmiştik Warden'ı. Ağzını yüzünü dağıtmıştık. Bugün onu bildiğiniz eziyet çektireceğiz. Ama birkaç tane Warden'a. Elimdeki komut bloğuyla bir sürü yani böyle 1 milyon tane. <laughs> Tabii o kadar yoktur da. 1 milyon tane falan. Tabii o kadar, ben niye aynı şeyleri söylüyorum. Neyse bayağı bir şey çıkaracağız. Bir de burada bunların ne işi var? Ana! Burayı ben buldum. Galiba burayı ilk ben keşfettim arkadaşlar. <laughs> Bu ne? Şarteli çekince ne oluyor? Lan oha! Ha, merdiveni kendi yaptı sandım. Böyle bir gizli yer varmış, daha yeni görüyorum. Çok şaşırtıcı. Neyse tamam. Belki siz biliyorsunuzdur. Ben böyle bir şey hiç bilmiyorum ya. İçinde buzlar falan var. Buraya bakıyoruz işte, kar topları, havuçlar falan. Buradan bir sürü Iron Golem spamlayacağız. Ve onlarla da bir sürü Warden yok edeceğiz. Tabi Warden'ı da kendim çağıracağım. Hiç uğraşamam. Creative olup sonra Survivor'a geçeceğim. Bayağı bir şey yeniledim. Zırhım falan kırılıyordu. Bekçi diye geçiyor doğru. He. Şuraya alalım. Sonra gelelim şöyle açık bir alana. Bulayım ben. Şimdi arkadaşlar geliyoruz. Komutumuz şu. Summon. Minecraft yazmaya gerek yok. Summon. Iron. Alt tire. Golem. Bu kadar. Sonra bunu isterseniz yinele yapıp böyle bayağı bir Iron Golem çıkarabilirsiniz. Şunun gibi. Ama biz bunu her şalteri çektiğimizde birkaç kere çıksın yapacağız. Ondan sonra onu da yapacağız. Ama bir süre sonra onu kapatamaz oluyoruz. O biraz sıkıntı. Yani bildiğiniz kapatamıyoruz. Neyse şimdi bu kadar şöyle bir lan, evet, tamam, bekçi yumurtası. Şimdi gelelim şuraya bir. Uyarı yapalım. Sonra kill çekelim. Hepsi gebersin. <laughs> Yani. Sonra bir daha çekelim. Eşyalar da gitsin. Ya. Ay. Tamam. Hepsi yok oldu. Şimdi bunun yanındaki bir şalter var. Bunu her çektiğimizde demir golem spamlayacak.
Şimdi bekçi dayıyı şuraya spamlıyoruz. Abi çek kapacak. Allah! Ben niye onu vardı lan, demir golem de bana... Aa, doğru doğru doğru, öyle bir sıkıntımız. Şimdi arkadaşlar ben burayı birazcık düzenledim. Hayatta kalma. Şimdi ilk önce birazcık spamlayalım. Şuraya geçeyim. İlk önce bir warden koydum. La beni bana gelecek doğru. Atladım, direkt aşağı atladım ben. Siz orada yiyin birbirinizi, ağlayın. Ha ha ha. Ha ha ha. Ha. Neyse tamam. Uçayım hemen oraya geri çıkayım. Allah hayır. Hayır. Vardı. <laughs> Şimdi şeyle vurabilir ya, doğru. Hemen yemek alayım. Öldürdünüz mü? Aferin size, aferin aferin. Şimdi bu sistem nereye doğru gidiyor? Sistem buraya doğru gidiyor. O yüzden in lan aşağı. Haha. Neyse tamam. Şimdi hemen şuraya kendime bir yer hazırlayayım arkadaşlar ben. Şu büyük. Şimdi böyle giderse bu warden beni her türlü bulur. Ağzımı burnumu mahveder yani. Ben Warden'dan kaçamam öyle olursa. Bir de bende gece görüşü bilmem kaç var. Tamam. Şimdi hemen bayağı bir çağıralım. Çünkü bu sefer arkadaşlar iki warden yapacağız. Tabi bu kadar iki Warden'a çok bile gelir de. Hatta acayip çok gelir de. Lan lan yanlışlıkla yaptım, pardon. Lan özür dilerim. Lan gel lan hadi. Lan gel lan hadi. Ha ne oldu? Hadi gel gel. Ya aşağı atla hadi. Ya, sana yanlışlıkla yaptım demedim mi lan? Adam al. Keşke komut bloklarıyla aynı şeyi Warden içinde yapsaydım. Neyse koydum iki tane Warden. Siz dövün abicim Warden'ı, ben izleyeceğim. Ben izleyeceğim. O ağzını kırın ağzını. Ve biri öldü zaten. Ya ölmemiş. Öldürsenize lan. Lan lan bana geliyor. Gelme. Lan hala bana geliyor. Yuh be. Hayvan. Aşağı atlıyorlar Warden için. Adama bak hala geliyor. Lan oha. Yuh be. Arkadaşlar aldım gece görüşünü, ben bir Creator'a geçeceğim. Gerçekten hayvan bir canlı ya. Yok bu Survivor'da olmuyor, bunu Creator'da izleyeceğiz. En son öldüğümüz yeri gösteren pusulayı bir alalım.
Kurtarma pusulası. Kurtar bakayım pusula. Hani sen kurtarma pusulasıydın? Git diyor tam böyle. Tam böyle düz git diyor. Sonra diyor ki buldum dayı dayı diyor. Oha oğlum, hala mı ölmediniz? Abi yok yok yok. Biri öldü sonunda. Diğerini de öldürün. Abi yok, ben bunu yineleye alacağım. Abi ben bunu yineleye alıyorum. Tamam mı? Abi açtım, yineleye aldım, açtım. Hadi bakayım. Yok yani bu böyle olmayacak. Burada bilmem kaç tane Iron Golem var. Şey yapalım. Burada ben hiçbir şey spamlayamam. Attım abi Warden'ı. Warden düşmüyor bile. Acayip kasıyor oyun. Bence ben bir kill çekeyim. Hani o kadar fazla çıkarmayalım. Bayağı bir çıkaralım da o kadar fazla değil, siz bir geberin. Bir daha çekelim, demirler de yok olsun ve çiçekler. Tamam. Abi acayip fazla. İlk önce şuraya 3 tane warden koyacağız. Tam çalıştıralım. Hadi bir tane daha koydum. Bir tane daha koydum. Abi açık kaldı, hayır. Kapa. Kapa. Yok ya, kurtaramadık. Neyse izleyelim. Ben hemen şuraya geleyim. Hayatta kal. Gerçi oğlum. Şöyle yaparsam düşmem herhalde. Şuraya yaslanayım. Abi kükrüyor. Niye kimse şuradaki Warden'a saldırmıyor? Abi ben vuracağım o Warden'ı. Abi laga bakın. Acayip acayip laglı. Abi öldürün. Öldürün. Warden okluyoruz. Yaşasın. Warden'a işkence çektireceğiz dedik. Bize işkence çektirdiler. Ha kükre. Kükre. Kükre ne? Birini vurdum yanlışlıkla ya. İşte o bana gelecek şimdi adına. Abi öldürün. Warden'lar bu savaşı kesinlikle kazanmamalı bence. Hani kazanamamalılar.
Ben de bir şey diyeyim. Base bir kill daha çekelim. Adam akıllı bir şey yapalım ya. Geç abi yaratıcıya. Kill. Abi çek kill'i ya. Yok olmayacak böyle. Yani bu ne? Bir de sonraki part 5'te de şey deneyeceğiz. Wither'ı. Wither nasıl olacak ona bakacağız. Şimdi abi bekçi çağırma yumurtaları nerede? Bekçi diyorum, alışkanlık oldu. Warden ya bu, bekçi diye geçiyor. 3 tane spamladık. Çalıştırdım. Bu kadar yeterli. Çok kasmasın oyun. Tam şurada. Hayatta kalma. Hadi. Savaşın bakayım. Nasıl? Çok laglı mı yani? Nasıl gidiyor? Ya normal aslında. Çok da öyle aman aman güzel değil ama. Lan adam bana geliyor. Gelme gelme. Bak Warden var. Baş düşmanın. <laughs> İki tane Warden abi. Warden'ı kendi başınıza öldürmek çok acayip zor. İlk çıktığı zaman çok acayip kolaydı. Böyle ne süper ultisi vardı ne bir şey. 4 blok üstüne çıkıyordunuz, öldürüyordunuz. Yani acayip kolay bir şeydi. Şimdi getirdiler abi, süper ulti multi bilmem nesi var. Çok fazla şey yapıyor. İşte ne bileyim. Bayağı güçlü ya. Ne lavdan hasar alıyor. Oha, ulti attı Iron Golemleri. Hadi be. Oha, Iron Golemlerin sayısına bakın ya. Abi yuh abi. La bana geliyor bu. Gelme oğlum. Lan Iron Golem'i vurdum. Saldırın. Saldırın, bana bakmayın. Lan yürü git. Öldü. Ben öldürdüm. Ben öldürdüm, yaşasın. <laughs> Çok mutluyum. Son vuruşu ben yaptım. Iron Golemler. Kimsin lan sen? Ah, siz kim? He? Ben sizin cumhurbaşkanınızım lan. Ay, pardon, pardon, tamam, tamam. Tamam. Ben sizin cumhurbaşkanınız olarak Warden'ı eziğin önde gideni ilan ediyorum. Eğer Warden çok güzel ve güçlü bir yaratıksa zaten şu anda, tam şu anda yok olmuştu. Ama tamam tamam, Warden çok güzel bir canlısın.